İlk toprağı üzerime sen attığın için ve atarken bir damla yaş akıtmadığın için bitti. Gündüzüm de bitti gecem de, hayalim de bitti düşüm de, geçmişim de bitti geleceğim de. Neden bitti biliyor musun? Dedim ya, İnanmaya artık gücüm kalmadığı için bitti. Neden bitti biliyor musun? Kendime günaydın diyebilmem için, artık sabrım kalmadığı için, zerre kadar değişmeyeceğini anladığım için bitti. Bitti.